Ne çiziyorsun? Sizdeki bu sanat ruhu beni öldürecek ya. Ya öyle mi oldu? Gerçekten mi? E, <gasps> Hadi ya. Yüzünde mi boyadın kız? Bıdık. Duvarları boyamışsın duvarları. <laughs> İyi tut, kalem tut kızım. Kalem tutandan zarar gelmez.
Merhaba.
Şuraları şuraları da boya. Bak Ela şuraları şuraları da boya bakalım.
Ben de boyadım.
Tabii ki de annem. Sen de boya. Aman hadi otur kardeşin yanına. Bu arada koltukları da boyamışsınız kızım.
Anne, anne, anne yapayım mı?
Buraları da kırmızıya boyamışsınız.
Hadi. Hadi. Başkası da düşecek.
Aşk karşında düşecek miydin? Hadi boyayın bakalım. Hadi sen de yap bakalım bir şeyler. Ne yapacaksın?
Anne yapacağım.
<laughs> Yalnız <laughs> kalemi ters tutuyorsun. Oo, anneye bak. Koca suratlı anne. Hop.
A,
Ağız. Ellerime bak. <laughs> Kulak, <laughs> kulaklarım açıyor.
kuyak kıyamız.
Ama <laughs> kulaklara bak.
Sana saçımızı.
Ay, saçım ışı. <laughs> Çok güzel oldu.
Büyük yapıyorum.
Merhaba.
Anneme büyük.
Merhaba tombulum. Ne yapıyorsun? Bana bakar mısın Ela? Hadi bak ya.
Şimdi bana da bak.
Aman kızım.
Miyav, miyav olduk.
Evet. Evet kızım iyileşecek.
Ama miyav olduk.
Bir de miyav olmuş evet.
Sonra bu anne, bu da annemin taşını çişi annem. Ama
Ela'cığım bana bakar mısın? Ne oldu? Ha? Öyle mi yaptın kızım? Bana bakar mısın? Bana bakar mısın? Sen benim koltuğumu ne yaptın? Tulumun açılmış. Hadi hadi hadi. Ne yaptın sen benim sandalyelerimi kız? Ağzı sürmüyoruz. Hayır. Hayır.
anne, sen yapıyor, gelmiyor.
Efendim. Tabii sanatçılar sizi. Her yeri boyamışsınız. Her yeri batırmışsın. Batırmışsın. Yaramaz kız seni. <laughs> Ya sen kalem tutmayı nereden biliyorsun?
Anne, ben ne yapıyorum?
Nereden biliyorsun? Sana kim öğretti bunu?
Anne ben, anne ben ne yapıyorum?
Bücür. Boyun kadar, kafan kadar kalem.
Anne ya yap.
Tamam Lila.
Eyo, bak anne eyo.
<laughs> Aferin size. Aa Ela, her tarafı boyadın. Nasıl çıkacak bunlar? Hayır, ağzına koyma.
Anne.
Heh. Tamam, bir tane ben boyayabilir miyim? Ela. Ela. Ela ben boyayabilir miyim? Ela. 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 Şuna bak ya, benim kalemimi bana vermiyor. Üçkağıtçı. Ağzımıza koymuyoruz Eloş. Ela. Kırmızı balık. Kırmızı balık. Alabilir miyim? Bak şimdi ne yapacağım bak. Ela yapayım mı? Ela. Ela. Ela bu kurumuş anneciğim. Bu saatlerdir açık olduğu için herhalde yazmıyor. Kapatalım biraz kapağını. Kapatalım mı? Aa, aa, aa. Ela. Çok tehlikeli işler yapıyorsun sen şu an. Du, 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 du. Ya ağzına koyma. <laughs> Ya yapma ya. Ya ağlayacağım artık Ela. <laughs> Ya bırak şu kalemi. Ya bırakır mısın kalemimi? Bırak artık ya. Senin, senin ben tulumunu yerim. <laughs> Sen kalem tutmayı nereden öğrendin Ela? Gel. <laughs> Evet. <laughs> Sen Allah. Evet. Tamam. A, e, e, hayır, ağzına koymuyorsun. Yaz buraya. Evet, bakın arkadaşlar. Evet. Evet, böyle yazılıyor değil mi? Evet. Şimdi buraya yaz. Poz verme, poz verme. Ben seni çekeceğim zaten. Sen buraya yaz. Heh. Aferin sana. Ağzına koyma. Buraya yaz. Senin kalem tutuşunu ye. Buraya yaz. Buraya yaz. <laughs> Ağzını niye sokuyorsun? Vay Ela, çok güzel oldu. Evet, şimdi buraya yaz. Tamam. Şimdi buraya boya. Tamam, ben seni çekiyorum. <laughs> Ela eskiden böyle kalemler kuruyunca hohlardı ya. Herkes, sen de onun gibi yapıyorsun. Hadi çiz bakalım. A ağzına sür. <laughs> Hadi çiz. Ya sen ne güzel tutuyorsun kalemi. Kız ağzına koyma. Ee, e, e. Hadi. Buraya Ela yazalım. Hadi şimdi sen yaz. Kızma kızma, tamam senin kalemin hadi. Bir de buraya yaz. Buraya yaz. Ela. Buraya yaz. Yaz bakalım. Baba. Aferin sana. Ağzını sürme.